Merhaba dostlar, İnceleme Dükkanı'na hoş geldiniz. Bugün köyde yaşamın yeni bir videosuyla birlikteyiz. Köyde bir fırın yaptık. Bu fırının içerisine odunlarımızı bir güzel döşedik. Sağ tarafına odunları, sol tarafına ise gördüğünüz gibi yemeği bırakacağız. Ateşimizi şu an yaktık. Ateşimiz harlanması için beklemeye alındı. Şu an içerisinin üç yüz elli dört yüz santigrat derece olmasını bekliyoruz. Yemeklerimiz hazırlanıyor şu anda. Birazdan yemekleri sizlerle paylaşacağım. Evet, hala ateşimizin kızgın hale gelmesini bekliyoruz.
Telefonu gerçekten benim ses.
Şu an gördüğünüz gibi bayağı içeri ısınmış durumda. Burada tabii ekmek yapabiliriz. Lahmacun, pide, somun bile burada yapılabilir. Hala otun, odunlarımızı atıyor. İçerinin istediğimiz seviyedeki sıcaklığa erişmesini bekliyoruz. Evet, tepsi yemeği yaptık. Domates, biber doğradık. Tepsimiz şu an bu halde. Ve yanına tepsi kebabı yaptık. Şanlıurfa'ya özgü tepsi kebabı ve yine Şanlıurfa'ya özgü domates, biber. Ve şu an fırına gördüğünüz gibi sürdük. Koltuk denen bölüme, yani ateşe en uzak olan bölüme tepsi kebabını bıraktık. Daha sonra domatesi biraz daha kapıya taraf bırakmış olduk. İkisi de güzelce pişti ve şu an afiyetle yemeğe hazır. Patatesimiz de pişiyor. Domatesimiz gördüğünüz gibi hallolmuş durumda. Afiyet olsun. Yorumları bekliyorum.